Baksen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda en hızlı para kazanma yöntemlerinden bahsediyor olacağız. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Günümüzde teknolojinin ve internet kullanımının en had safhalara ulaşmasıyla birlikte iş alanları da bir hayli artmış, bununla birlikte özellikle internet üzerinden kişilerin yeteneklerini sunabilmesinin önü açılmıştır. Artık günümüzde bu konuda hizmet veren pek çok sitenin bulunmasının yanı sıra kişiler sosyal medya platformları sayesinde kendi hesaplarından da çeşitli yollarla para kazanabilmekte. Geleneksel olarak para kazanma yöntemleri içerisinden de hızlı şekilde para kazanılan yöntemler bulunsa da bu konuda özellikle internet ortamında hızlı bir şekilde para kazanmak daha da kolay. Bu konuda özellikle belirli kalıpların içerisinde sıkışmadan özgür bir şekilde kendi işini veya yeteneğini kullanarak çeşitli yöntemlerle birlikte para kazanmak isteyen kişiler için internet ortamında ve oldukça popüler bir hale gelen ve adeta herkesin bir hesaba sahip olduğu sosyal medya platformlarından para kazanabilmek mümkün olmakta. En hızlı para kazanma yöntemleri hususunda kişilerin özellikle sürekli olarak bir iş takvimini takip etmek zorunda olmadığı, kendi istediği kadar ve kendi istediği şekilde işlerini yürütebilmelerini sağlayan çeşitli yöntemler günümüzde iyiden iyiye var olmaya başladığından dolayı bu alana yönelen kişiler ve bu alanı merak eden veya araştıran kişilerin de artmasına vesile olmuştur. Bu hususta kişiler bu durumu bir kariyere dönüştürebilmekte, birlikte ek gelir olacak şekilde yapabilmekte. Eğer bir kişi yetenekli olduğu bir alana sahipse bu alan üzerinden yapabileceği işler sayesinde yaptığı işin başarısına göre kısa sürede daha çok iş alabilir ve buna bağlı olarak da iyi derecede paralar kazanabilir. İnternetten para kazanma yolları birbirinden çeşitli yöntemlerle mümkün olabilmekle birlikte hızlı bir gelir kaynağı da sağlayabilmekte. Bu konuda öncelikle fiziksel güç yerine daha çok beyin gücü etkili olmakta. Bunun yanı sıra kişilerin zevkleri ve yetenekleri bu konuda büyük bir kapı açabiliyorken, kalemi güçlü olan kişiler de bu alanda oldukça etkili olabilmektedirler. Freelance siteleri. Kişilerin zevklerini ve becerilerini yani yeteneklerini servis olarak internette satabilmesini sağlayan siteler sayesinde kişiler serbest bir şekilde çeşitli bu konuda hizmet veren sitelerde bir iş ilanı oluşturarak oluşturmuş olduğu ilanın konusunda yardım isteyen ve hizmet alacak olan kişilerin işlerini yerine getirerek para kazanabilmek mümkün.
Bununla birlikte hizmet almak isteyen kişilerin ilanlarına da başvurup bu iş için bir fiyat teklifi vererek eğer gerçekten o işte yetenekliyse freelance bir şekilde işler alabilir ve bunu istedikleri kadar ve istedikleri zaman yapabilmektedirler. Hizmet verilecek olan kişinin belirlemiş olduğu kurallar ve süre çerçevesinde istenilenleri yerine getirerek işin sonunda kişiler ücretlerini tahsil edebilmekte ve bu sayede oldukça kısa sürede vermiş oldukları hizmetin karşılığını alabilmektedirler. Bu konuda satabilecek olan hizmetler, yetenekler ve yaratıcılıkla doğru orantılı olarak şekillenirken iyi bir metin yazarı veyahut iyi bir photoshopçu, yabancı dili olanlar için tercüme, çeviri veya çizim konusunda yetenekleri olan kişilerin bir logo tasarımcısı gibi daha pek çok alanda hizmet verebilmesi mümkün olmakta. Freelance işlerde kişiler kendi hizmet ücretlerini kendileri belirleyebildikleri için verecek oldukları hizmeti ne kadar yapabileceğini belirterek bu fiyatlarla müşterilerinin isteklerini yerine getirebilmektedirler. Twentify Twenty bir mobil uygulama olarak freelance gibi işleyen ancak tam anlamıyla freelance olmayan bir yöntem. Bu uygulamada freelance işler gibi kişilerin iş ilanlarına birilerinin bu hizmet için talip olması ve bunun beklenmesi yerine kişilerin hizmet almak istedikleri konuda açmış oldukları ilanlara kişilerin direkt hizmet vermek için talip olması üzerine kurulu bir sistem olarak daha fazla iş olanağı ve hizmet verme şansı bulunabilmekte. Bu yöntem sayesinde kişiler istedikleri iş başvurusunun hizmetini yapmaya başlayabilmekte. Yani bir nevi seçici olabilmektedirler. Bu uygulamadaki işler yalnızca ev ortamında olmamakla birlikte çeşitli şirketlerin açmış olduğu ilanlarla dışarıda da bir hizmet verebilmekte. Bu konuda örneğin bir firmanın posterlerini asmak için açılmış olan bir ilana başvurarak bu ilandaki durumları yerine getirerek belirtmiş olan ücreti kişilerin hızlı bir şekilde alabilmesi mümkün. Bu işler genellikle saatlik hizmetler olduğu için gün içinde birden fazla iş alabilme imkanı da bu sebeple bulunmakta. Gerek bilgisayar üzerinden gerek aktif olarak sahada hizmet verilebilen bu uygulama sayesinde kişiler pek çok farklı iş ilanı arasından kendilerine en uygun işi veya ücreti bularak eğer bu hizmet sahada yapılacaksa ilanda yer alan şirkete veya şubeye gidilerek bu hizmeti yerine getirmeye başlanabilmekte. En hızlı para kazanma yollarından biri olarak gösterilen bu yöntem sayesinde kişiler gün içinde birden fazla ya da diledikleri kadar iş alabilmekte ve bu işi yerine getirdikleri takdirde ücretlerini gün içinde alabilmektedirler. Çekilen fotoğraf ve videoların satışa koyulması.
iStock, Getty Images, Shutterstock gibi siteler kişilerin çekmiş olduğu fotoğrafları ve videoları satışa sunabilecekleri yerlerdir. Bu siteler kişilerin çektiği fotoğrafları ve videoları kullanma hakkını internet sitelerine satarak para kazanabilmektedirler. Reklam şirketleri, yayıncılar, sosyal medya fenomenleri gibi pek çok alanda bu fotoğraf ve videoların kullanılabilmesi ve haklarının alınabilmesi için ödeme yapılmakta. Bu nedenle kişiler eğer gerçekten iyi bir fotoğrafçıysa ve bu konuda yetenekliyse fotoğraf ve videoları sayesinde kısa sürede para kazanabilmektedirler. En hızlı para kazanma yöntemleri arasında yetenekli olan kişilerin bir günde oldukça yüksek meblağlarda para kazanabilmesini mümkün kılan bu tarz siteler, reklam şirketlerinin kişinin çekmiş olduğu fotoğraf veya videoyu kullanmak için satın alması durumunda kişiler örnek verilecek olursa beş saniyelik kısa bir video için otuz dolarla yüz elli dolar arasında oldukça iyi bir meblağ kazanabilmektedirler. Gün içinde pek çok fotoğrafın veyahut videonun satılması durumunda yabancı merkezli bu sitelerden dolar olarak yüksek ücretler kazanabilmek mümkün. Yaratıcı, iyi düşünülmüş veya farklı bir fotoğraf veya video çekerek bunu az önce de belirtmiş olduğumuz gibi çeşitli siteler aracılığıyla satışa çıkararak kolayca para kazanmak mümkün. Kişilerin bunun için büyük bir uğraşa da ihtiyaç duymamasından dolayı hem kolay hem de ücreti yüksek bir yöntem olarak bu yeteneğe sahip veya böyle bir zevki olan kişiler tarafından tercih edilebilmekte. Ses, beat veya beste satmak. Audio Jungle, Premium Beat gibi daha sayılabilecek pek çok site aracılığıyla müziğin herhangi bir dalında veya bütününde yetenek sahibi olan kişiler gerek müzik besteleyerek, gerek beat yaparak ve gerek şarkı satarak gelir elde edebilmekte. Müzik konusunda yetenekli olan kişiler bu yeteneklerini çeşitli siteler aracılığıyla satışa sunabilmekte ve beğenilen beste veya beatler kullanılabilmek için kişilerden satın alınabilmekte. Bu yöntemde eğer müzik konusunda gerçekten başarılıysanız ve başarılı ürünler ortaya koyabiliyorsanız bu müzikleriniz veya bestelerinizin satılması oldukça mümkün olacaktır. Bu yöntemde bazen yeteneği sayesinde kişiler yapmış oldukları müziğin tüm haklarına talip olan kişilere veya şirketlere bu müziği tamamıyla haklarını onlara satarak oldukça yüksek seviyelerde para kazanabilmekte. Özellikle müzik piyasasında bir şeyler denemek isteyen veya kendisine uygun bir beat arayan kişilerin sıkça tercih ettiği bu sitelerde bir müziğinizin beğenilmesi durumunda kullanımı için kişilere ücret ödenebilmekte ve bir müziğin çok fazla iyi olması durumunda kişilerden o müziğin tüm hakları normal satışa oranla çok çok daha yüksek fiyatlarla alınabilmektedir. Bu yüzden bu alanda yetenek sahibi olan kişiler çok kısa bir sürede yalnızca müziklerini icra edip satışa sunarak kolayca para kazanabilmekte. Dergi ve gazetelerde içerik yazarlığı yapmak.
Dergi ve gazetelerde içerik yazarlığı yapmak özellikle kalemi kuvvetli olan kişilerin rahatlıkla yapabileceği ve para kazanabileceği bir yöntem. Yazım konusunda yetenekli olan ve etkili yazılar yazabilen kişiler kurumsal web sitelerde, dergilerde veya gazetelerde iş bularak para kazanabilmekte. Kişilerin yazım konusunda özellikle uzman olduğu konular dışında yeteneği sayesinde her konuda yazı yazabilen kişilerin bu yöntemle daha fazla para kazanabilmesi mümkün olmakta. Özellikle bu konuda bir süre sonra isim yapmayı ve yazılarınızla ön plana çıkmayı başarırlarsa kazanacakları para da o oranda artacaktır. Özellikle edebiyat alanına ilgi duyan ve bu alanda zevkleriyle birlikte yeteneği de bulunan kişiler yazım konusunda ön plana çıkabildikleri için bu yöntemle düzenli bir şekilde yazı yazarak para kazanabilmektedirler. Dergi ve gazetelere yazı yazmanın dışında makale yazarlığı yapmak da bir o kadar etkili bir para kazanma yöntemi. Makale yazarlığında ise metin yazma hizmeti veren şirketlerin bünyesinde çalışarak şirketin müşterilerinin sayfaları için isteyecek oldukları yazıları yazarak kelime başına bir ücret kazanabilmek mümkün. Bu yöntem her gün iş alabilme olanağına sahip olduğu için daha çok tercih edilmekte. Şirketin bünyesinde çok fazla makale işi olması durumunda günlük yazdıkları kelime sayısını arttırarak bu alanda daha fazla kazanabilmek de mümkün olmakta. Makale şirketleri kişilere genellikle belli bir kelime sayısı başına ücret ödemekte. Yani bu yöntemde kaç tane makale veya konu yazdığınız değil, toplam kaç kelime yazdığınız önemli olmakta. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.